Geldikleri görülmekte, huzurdaki yerlerine alındı. Açık yargılamaya devam olundu. Veli Bey şu an için müsaade etmiyorum. Buyurun oturun efendim. Veli Bey bir dakika.
Eder misiniz diyorum Sayın Başkan.
Buyurun, buyurun oturun şu an için. Veli Bey oturur musunuz?
Bir şey söyleyeceğim. Ben 66 aydır tutukluyum, bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Veli Bey oturur musunuz? Bir okuyayım.
Allah'ım ya Rabbi ya. Sayın Başkanım, mahkemenizi reddediyorum. Bu red gerekçesini hayır.
Tamam, tamam. Veli Bey oturur musunuz?
Efendim,
Tamam, birazdan söz. Reddi hakim talebi.
mahkemenizi reddediyorum. Red gerekçesini anlatacağım.
Tamam, tamam. Reddi hakim konusunda beyanınızı alırız. Bir oturun lütfen. Tamamlayayım. Birazdan beyanınızı alacağım diyorum. Veli, birazdan beyanınızı alacağım diyorum. Veli Bey oturur musunuz? Oturur musunuz?
Ne zaman söz vereceksiniz?
Okunacak evraklar var. Oturur musunuz? Sanık Tekin Yeşil Müdafi Avukat Abdullah Süha Özdemir'in dünkü oturumda iki sayfadan oluşan yazılı esas hakkındaki son savunmasını ayrıca mahkememize ibraz ettiği, sanık Hayati Özcan'ın dünkü tarih itibariyle mahkememize faksla gönderdiği bir sayfalık dilekçede hastalığı nedeniyle 20 Haziran 2013 günü hazır olamayacağını, savunmasını avukatına gönderdiğini, savunmasını avukatı Fırat Aslan'ın yapacağını belirttiği ve ekinde de raporunu gönderdiği. Sanık Gazi Güler'in dünkü tarih itibariyle mahkememize faksla gönderdiği bir sayfalık dilekçede üzerine atılı suçlardan hiçbirisini işlemediğini, el konulan bilgisayarın kopyasını kendisine verilmediğini belirterek atılı suçlardan beraatine karar verilmesini talep ettiği, Sanık Mehmet Zekeriya Öztürk müdafi Avukat Lale Beşen'in UYAP vasıtasıyla mahkememize gönderdiği mazeret dilekçesinde Bakırköy 1. İş Mahkemesi'ndeki dava dosyasının katılma zorunluluğu nedeniyle mesleki mazeretin kabulüne ve yeni duruşma gününün verilmesine karar verilmesi talep ettiği görüldü. Sanık Vekil Veli Küçük reddi hakim konusunda söz istedi, verildi. Buyurun. 5 dakika süreniz var Veli Bey.
Sayın Başkan, muhterem heyet, halen tutukluluğumun 66. ayındayım. Bugüne kadar yapılan yargılamalarda iddianamede bana yüklenmeye çalışılan tüm iddiaların gerçek dışı olduğu şüphe götürmez şekilde ortaya çıkmıştır. Zira savcının imzasına havi esas hakkındaki mütalada iddianamede iddia edilen isnatların yalnızca Danıştay'a yapılan saldırıdan dolayı 6 kez ağırlaştırılmış müebbet hapis ile cezalandırılmam talep edilmektedir. Mahkemeniz tarafından da korumaya alındıkları yapılan kovuşturmalarda şüpheye yer vermeyecek şekilde açıklık kazanan ve Alparslan Arslan'ın suç ortakları olan Süleyman Esen, Salih Kurter, Salih Yaşar, Kemalettin Gülen ve diğerleri hakkında adeta koruma zırhı kullanılmış iken, Danıştay saldırısından benim sorumlu tutulmam yalnızca abesle iştigal değil olmayıp art niyetin bir sonucu olduğu inancındayım. Mütalada benim için 6 kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenmesinin nedeni Danıştay saldırısı sanığı Alparslan Aslan'ı azmettirdiğim iddiasıdır. Alparslan Aslan'la benim irtibatım olduğu şeklinde gerek satılmış basında gerekse örgütlenmiş gizli tanıklar yoluyla suçlanmam yolunda büyük gayretler sarf edildiği mahkemenizce ve kamuoyunca da çok iyi bilinmektedir. Ancak güneşin balçıkla sıvanamayacağı anlaşılmamıştır. Buna rağmen güneşi balçıkla sıvamaya mütalayı yazanlar bir kez daha teşebbüs etmişler. Benim Danıştay saldırısı için Alparslan Aslan'ı azmettirdim şeklindeki iddialarını hazırlanan mütalanın 1168, 1169 ve 1170. sayfalarına koymuşlardır. Türk hukukunda bir ibret vesikası olacak olan bu yazılanlar aynen şöyledir. 1168. Gizli tanık 9 kayda alınan ifadesinde özetle Alparslan Aslan'ı tanıdığını, Veli Küçük ile bizzat görüştüklerini gördüğünü, samimi ilişkiler içerisinde bulunduklarını bildiğini, Alparslan Aslan'ın 2003 yılından itibaren Veli Küçük ve Muzaffer Tekin'e danışmadan hareket etmediğini, Alparslan Aslan'ın Danıştay saldırısı öncesinde Veli Küçük ve Muzaffer Tekin'den talimat aldığını bildiğini beyan etmiştik şeklinde yazılım mevcuttur. Bu beyana göre gizli tanık 9, Alparslan Aslan'ı tanıyan bir kişi ve yakını. Benim Alparslan Aslan'ın yakınında olduğumu bilen ve görüşmelerimizi tanık olan birisi. Bu gizli tanık 9'un dışında Alparslan Aslan ile beni beraber iken gören, görüştüğümüzü söyleyen bir başka tanık daha mevcuttur. O da açık tanık Osman Yıldırım'dır. Bu iki tanığın dışında benim Alparslan Aslan'la tanışır olduğumu söyleyen bir başka kişi yoktur. Bu durum açıkça ortadadır. Mütalayı hazırlayan veya hazırlayanlar muteber tanık olarak kabul ettikleri Osman Yıldırım hakkında vermiş olduğu beyanlarını da mütalanın 1169. sayfasına koymuşlardır. Osman Yıldırım'ın mütalanın 1169. sayfasının beyanını okuyoruz. Osman Yıldırım tanık olarak alınan ifadesinde kendisinin katılmadığı Danıştay saldırısı olayıyla ilgili olarak haksız yere ceza aldığını, Adaletin yerini bulması için gerçekleri anlattığını, kendisinin Veli Küçük'le Alparslan Aslan arasında Üsküdar'da Katibim Restoran'ın yanındaki çay bahçesinde buluştuklarını bildiğini, zaman zaman kendisinde yanlarında bulunduğunu beyan etmiştir şeklindedir. Bu beyanında Osman Yıldırım Danıştay saldırısıyla ilgisinin olmadığını belirtmektedir. Ankara'da yapılan yargılamada müebbet hapis cezasıyla cezalandıran Osman Yıldırım'a inanmak ve Danıştay saldırısından dolayı aklamaya çalışmak bu kez mütalayı hazırlayanlara düşmüş. Ankara 11. Ağır Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar halen yürürlükte olduğu halde bunun çok iyi biliniyor olması gerekirken koruyucuları tarafından Osman Yıldırım'ın hazırlanan mütalada da beraatı istenmiştir. Buna karşılık bedeli Alparslan Aslan'ı azmettirdiği iddiasıyla Veli Küçük'e ödettirme yoluna gidilmiş. Hazırlanan mütalada Veli Küçük için 6 kez ağırlaştırılmış müebbet hapiste cezalandırılması talebinde bulunmuştur. Bu konu kanaate ise gizli tanık 9 ve açık tanık Osman Yıldırım beyanlarından vardıkları mütalada belirtmektedirler. Mütalanın 1169 ve 1173 sayfalarını okuyoruz. Birbirlerinden habersiz olarak ifadeleri alınan, gerek ifadelerin tarihi, gerekse soruşturma evrakındaki kısıtlama kararına göre birbirlerinin ifadelerini öğrenmeleri mümkün görülmeyen her iki tanığın Alparslan Aslan ve Veli Küçük'ün Katibim restoranının yanındaki çay bahçesinde buluştukları şeklindeki beyanlarının Alparslan Aslan ile Veli Küçük'ün geçmişe dayanan bağlantısı bulunduğunu gösterdiği anlaşılmaktadır şeklinde mütalaa yazılmıştır.
Veli Bey süreniz doldu. Lütfen talebinizi alalım.
Tek bir sayfa var. Bir sayfa kaldı.
Buyurun. Buyurun. Çabuk alalım. Buyurun.
Yapılan incelersek yazılımda belirtilen her iki tanıktan birisi Osman Yıldırım, diğeri ise gizli tanık 9'dur. Gizli tanık 9 ile Osman Yıldırım'ın birbirlerinden habersiz olarak ifadeleri alınmış. İfadeleri ayrı ayrı zamanlarda alınmış. Zira bu durum ifadelerin tarihlerinden de belliymiş. Birbirlerinin ifadelerini öğrenmeleri mümkün değilmiş. Çünkü soruşturma evrakında kısıtlama kararı varmış. Her ne kadar soruşturma safhasında soruşturmalar yandaş basında da yayınlanmış olsa da önemli değil tabii. Bu konu Sayın Başkanım, bu konu soruşturmada kovuşturma safhasında avukatım tarafından gündeme getirilmiş. Duruşma savcısı gördüğünü beyan edenin Süleyman Esen olduğunu belirtmek istemiş ise de yapılan tüm incelemelerde Süleyman Esen'in böyle bir beyanına rastlanmamıştır. Bütün bu durumlar mevcut iken her iki tanık Alparslan Aslan ile Veli Küçük Katibim restoranın yanındaki çay bahçesinde buluştuklarını gördükleri şeklinde beyanları olduğuna göre Alparslan Aslan ile Veli Küçük'ün geçmişe dayanan bağlantılarının Son sayfa Sayın Başkan. Bulunduğunu anlamışlar. Gerek alınan tüm ifadelerde ve gerekse yapılan sorgularda kayda geçmiş Veli Küçük ile Alparslan Aslan'ın tanışıyor, görüşüyor olduklarını söyleyen bir başka kişi yoktur. Bu beyanda bulunan yalnızca gizli tanık 9 ve açık tanık Osman Yıldırım'dır. Osman Yıldırım'ın kim olduğu, gizli tanık 9'un kim olduğu yalnızca sanıklar tarafından değil, tüm Türkiye tarafından çok iyi biliniyor olduğu gerçeği ortadayken ve mahkemenizin de konuyu çok iyi biliyor olduğu kesin iken mütalaya böyle bir yazılımın konulmasının iki gerekçesi olabilir. Ya mahkeme ve yargılama ciddiye alınmamıştır, açıkça dalga geçilmiştir ya da mütalaa altında imzası olanlar değil, emniyette oluşturulan bir ekip yazmıştır. Yapılan 200'e yakın duruşmadan sonra hazırlanan esas hakkındaki mütalaya böyle bir iddia yazılıyor. Buna da sık sık maddi gerçeği aradığını, ciddi yargılama yaptığını, kimsenin etkisi altında olmadığını açıklayan mahkemeniz hiç tereddüt göstermeden olduğu gibi kabul ediyor ise mahkemenizin tarafsız olduğu, adil yargılama yaptığı, devlet içinde devlet olmadığı şeklindeki tanımlamaların dışında kaldığına inanıyorum. Bu nedenle talebim yukarıda sıralanan gerekçelerden dolayı heyetinizin tarafsızlığını yitirdiği açıkça görülmekte olduğundan heyetinizin davadan çekilmesini talep ediyorum. Sayın Başkan, arz ederim.
Evet. Dilekçenizi alalım Veli Bey.